49. sorumuza geçiyoruz. Anayasa sorularımıza geliyoruz. Anayasanın temel ilkeleri ile ilgili bir soru. 1982 Anayasasına göre siyasi partilerin mal edinmeleri ile gelir ve giderlerinin kanuna uygunluğunu denetlemeye yardım etmekle görevli diyor. Şimdi denetlemekle görevli merci dese cevabımız Anayasa Mahkemesi olur. Fakat yardım etmeye görevli merci dediği için burada Sayıştay'ı işaretliyoruz. Şimdi şu cümleyi hatırlatabiliriz anayasamızda. Siyasi partilerin gelir ve giderleri denetlenir. Bunun denetlenmesi görevi Anayasa Mahkemesi'ne aittir. Anayasa Mahkemesi burada Sayıştay yardımı ile denetim yapar. Çünkü anayasamız diyor ki siyasi partilerin mali denetimini Sayıştay yardımı ile Anayasa Mahkemesi yapar diyor. Kim yardım eder dediği için cevabımız Sayıştay oluyor. Kim yapar deseydi cevabımız Anayasa Mahkemesi olurdu. Buna dikkat edin. Şunu da ek bilgi olarak ekleyeyim. Siyasi partilerin devletten yardım almaları için gereken oran %3 üstüdür. Buna da dikkat edin. Hatta bu %3 genelde %10 seçim barajıyla karışır. Çünkü %10 partilerin vekil çıkartabilmesi için alması gereken oydur. Bu da %10'du, %7'ye indirildi. Buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Siyasi partilerde mali yardım noktasındaki baraj %3 üstünü alan partiler devletten mali yardım alırlar. Mali yardım alırlar. Ama milletvekili çıkartmaları için gereken baraj %10'du, %7'ye indirildi arkadaşlarım milletvekili çıkartma barajı. Bu yüzden buna lütfen dikkat edin. 2021 değişikliğidir kendisi.